Konuşma. İstersen yarın ben sana bir tane Suriye'de gazeteci olan arkadaşımızı getireyim.
Peki sen de lütfen Enver, lütfen,
Sen Hüsnü Mahalli'yi getirme.
Değil ilgisi yok.
Yani Hüsnü Mahalli zaten Suriyeli iktidar yanlısı.
hayır Enver, lütfen objektif yaklaş.
Son derece objektif yaklaşım.
Yani lütfen hani bu çok etik bulmuyorum ama bir psikolojik olarak yakınlık duyduğun şekilde değil, objektif dışarıdan lütfen Beşar Esad katilinin masum ve dürüst bir politikacı olduğunu söylüyorsan açık açık söyle.
Suriye meselesini kime yakınlık? Benim psikolojik olarak, Beşar Esad'la ben hiçbir, bak ben sana söyleyeyim, ben hiçbir tek adam, otoriterin adamın yanında durmam. Ben diyorum ki Türkiye'nin Suriye ile dövüşmesi için bir sebep yoktur. Bunu sadece ben söylemiyorum.
Doğru, yanı başımızda katliamlar yapılsın, bizim umurumuz olmasın.
Salih Tuna da
Eskisi gibi,
Salih Tuna da bunu söylüyor.
Peki İsrail'e karşı tavrını nasıl değerlendiriyorsun?
yani Türkiye'de olduğu gibi içe kapanmacı bir ülke olalım.
İsrail'e karşı tavrını şöyle buluyorum. Filistin davası dünya halklarının davasıdır. Türkiye orada hakkaniyetten yana olmalıdır. Ama dış politika dediğiniz şey ciddi bir meseledir. Herkese dövüşerek olmaz. Bunu götürmek gerekir.
Evet Enver, çok ciddi mesele de Suriye meselesinde ben hala inanmakta zorlanıyorum.
Ve Suriye meselesini ben Esad'la ilgili bir şey söylemiyorum.
Yani senin Esad'a böyle yaklaşmanı anlıyorum.
Neyi anlıyorsun?
Nedenini gayet iyi anlıyorum.
Nedir nedeni söyle.
Yani bu normalde benim söyleyeceğim bir şey değil ama bunu son
Hayır, nedir nedeni? Nedir nedeni söyle.
Biz
derece
Bir dakika, nedir nedeni söyler misin?
bilmiyoruz ya.
yani Nusayri kökenli olduğun için Esad'a yakınlık duyuyorsun ve burada sen psikolojik olarak onu aklama gereği duyuyorsun ama bütün dünyanın önünde insanlarını katleden bir diktatör var.
Şu anda yaptığın şey insan hakları suçu.
Ben bunu bak, senin yaptığın, onun için
Şu anda yaptığın şey insan hakları suçu.
Zorladın ama.
bak, onun için 5 dakikadır diyorum ki objektif ol
Hayır. Şu anda yaptığın şey insan hakları
Yok canım,
Enver,
suçu, nefret suçu
ne?
mesafeni koru.
Niye kötü
Hayır
işliyorsun şu anda.
bir şey değil ki
asla, benim
Evet, değil, mesele o
Nusayri olmak?
Nusayrilere karşı hiçbir şeyim yok ki.
değil. Böyle bir tarif olabilir. Bu bir insan hakları suçu.
Bak benim Nusayrilere karşı en ufak bir şeyim yok.
Bir Türkiye yurttaşı, bir Türk vatandaşı hakkında bunu söylemen, bir Türkiye vatandaşı, işte senin kafa Kürt
Ama Beşar Esad orada küçük bir zümreyi sömürerek bütün ülkeye zulmediyor.
Niye ama bu inanç meselesi
meselesinde bu ne
Hayır bak şimdi
değil mi
inancı?
ben senin
Nusayri?
Ben niye ki Esad'a inanayım ya?
tavrın...
Ben sadece sosyalistlere inanırım.
Hayır, hayır, Nusayrilik bir inanç meselesi değil mi?
Tabii ki ben ona karşı değilim ki. Ben senin akıl dışı tavrının sebebini söylüyorum.
Bu bir nefret suçu, bu bir insan hakları suçu.
Enver bak, sapla samanı bu aynı PKK eşittir Kürt meselesi diyenler gibi birbirine karıştırıyorsun.
Şu anda sen, hayır, şu anda sen, bak sen şu anda hem ayıp bir şey yaptın, hem itham ettin, hem ideolojik bir tartışmayı yanlış yere getirdin.
Bak sen Enver, deminden beri diyorum ki objektif takım. Şimdi burada kakafoni
Peki şimdi bunu artık burada
Bir dakika, hayır.
yaratıyoruz.
keselim
Evet,
Bu metot
istersen.
kakafoni yaratıyoruz.
ne biliyor musunuz Nazlı Hanım? Bu metot ne biliyor musunuz?
Yok.
Bu metot ekranlarda son dönemde olan fikri olarak fukaralık içerisinde olunduğu zaman bir
Yok canım, sen de şimdi hep
Bu metot şudur, bu
saldırgan yöntem.
şahsen.
metot şudur. Bir katili savunmanın işte bir takım gerekçelerini kakafoni yaratarak yani ben uzaktan
Çok ayıp bir şey. Çok çok ayıp bir şey. Bilmediğin konularda konuşuyorsun.
Şimdi canım herkesin bir
gördüğüm tablo bana yeter.
Bu çok ayıp bir şey.
dakika, bir dakika. Şimdi herkesin farklı fikirleri olabilir.
Bu hem insanlık suçu, hem nefret suçu, hem de ırkçı bir yaklaşım.
Peki o zaman Enver, bir insanlık
Evet, evet.
Bu ırkçı bir yaklaşım.
suçu işleyen bir siyasetçiye masumdur, hiçbir şey yapmıyordur demenin ne suçu olduğunu ben izleyicilere
Bu bir ırkçı yaklaşım. Sen şu anda milyonlarca Türkiye'de yaşayan,
Kötü bir şey söylemiyor
bırakıyorum.
Türkiye'de çok kötü bir şey söyledi.
ki senin inancın şeysini söylüyor.
Çünkü hedef, benim öyle bir inancım falan yok ya. Nereden biliyor benim inancımı?
Ha, ben bilmiyorum.
Ben sosyalistim.
Esad'ın yanında neden durduğunu soruyorum.
Şimdi bak
Bu çok ayıp bir şey.
Peki tamam, Altan Öymen, evet.
şimdi bir şey biraz
Bilmediğim bir coğrafya hakkında konuşuyorsun ve onu da yanlış söylüyorsun.
Ben o coğrafyayı bildiğimi düşünüyorum.
Ama şu var,
Altan abinin de sözünü kesiyoruz burada.
Evet.
şu var, şu var, şu var, şu var.
Ben Esad'ın yanında neden durduğunu merak ediyorum.
Bu yaptığın insanlık suçu ve ırkçılıktır. Bu da tarihe böyle
Enver
Aa, artık yapma.
geçti. Şimdi bunu bil.
bu yani izleyiciler hepsini takipte.
Irkçılık, evet. Bir anket yapalım.
Ben bir katilin yanında durarak, bir
Twitter'a bir yazar mısınız?
Niye bir insana
insanlık katilinin yanında durarak
Hayır.
Nusayri demek.
beni nasıl ırkçılıkla
Bir
Şii demek suç mu?
suçladığını gerçekten merak ediyorum.
Alevi demek suç mu?
Bir insana ideolojik bir tartışmada böylesine kafatasçı bir yaklaşımla
Öyle bir yakın duruşunu
Özür dilerim ama bir
yanlış.
acaba...
katili savunmak herhangi bir ideolojik
Çok yanlış. Bilmedi. Ben bir katil falan savunmadım.
Evet.
tartışmaya benim kitabımda uymaz.
Çok çok
Tamam, yani şimdi benim bir özetleyerek sana şey, yani Enver diyor ki dış politikada herkes de dövüşülerek dış politika yapılamaz. Nagehan da diyor ki bu politika, yani bu bir haysiyetli herhalde itibarlı bir meydan okuyan politikayı genelde onaylıyorsun herhalde.
Ben tek bir şey söylüyorum. Yanı başımızda bir katil var.
Sen de onu diyorsun.
Kıyımdan geçiriyor. Buna tepki göstermek en doğal büyük devlet tavrıdır.
Buna tavır almak lazım diyorsun. Altan Öymen, sen ne diyorsun?
Şimdi bir kere ben şunu söylemek istiyorum. Kimseye müdafaa ettiği bir fikirden dolayı sen bunu şunun için yapıyorsun deme hakkımız yok. Yani mesela şey gibi klasik Ergenekon davasında bu tutuklular çok uzun süre orada kaldılar. Bunların salıverilmesi lazım dedin. Hukukun en temel kaidesini ortaya koydun. Dediler ki sen Ergenekon'un avukatısın. KCK davasıyla bilmem ne şey yapıyorsun. Kürtçü müsün, ayrılıkçı mısın falan. Ve Alevi misin, değil misine getirmemek lazım. Öyle bu yani böyle bir fikir tartışması olamaz. Bir yanlışlık olduğu kanısındayım ben.
Ama bak Altan Öymen, ben de bir şey
Ben sadece bir soru sordum.
Şimdi
Bir soru.
söylemek istiyorum.
bu yüzden yapıyorum.
Enver de konuşurken sürekli ben de karışmadım ama Nagehan'ı aşağılayarak hani ne bilirsin
Evet.
ne dedim?
Şimdi
sen bunları bilmezsin
Üstelik tek bir sorunun
şimdi o da
filan gibi, yani o
cevabını istiyorum.
doğru.
tavırda eleştirecek
Esad'ın katil olduğunu kabul ediyor
Şimdi doğru.
bir tavır.
musun, etmiyor musun?
Şimdi şey diye yani onun da bilmezsin demesi.
Yani öyle bir yani hep öyle bir,
Yani bazı şeyleri insan bilir bilmez falan.
Nazlı'nın ben ağzından çıkan kulağım duyuyor.
Şimdi siz aslında siz ikiniz bak siz
Suriye coğrafyasında ne olup ne bittiğini böyle bir okuyalım isterseniz oradan.
Ben tek bir sorunun cevabını istedim.
ikiniz iyi arkadaşsınız. İyi
evet.
O kadar.
arkadaşsınız. Birbirinizi tanıyorsunuz. O yüzden yani işte biz onları da katarak şey yapıyoruz.
Şimdi tamam, bu barış
Ya ayrıca da
Şimdi
çalışmaları bitmiş.
Hayır, ben şeyi merak ediyorum.
Nazlı Hanım size de şu yakışmıyor.
önce barışı burada sağlayalım bir kere.
Size bir dakika Nazlı Hanım, size de şu yakışmıyor. Siz de bir şeyi dengelemekle yükümlü değilsiniz. O dedi de bu dedi. Eğer bir yerde bir insanın etnik kökeninden dolayı bir değerlendirme oluyorsa bu insanlık suçudur.
Doğru bulduğunu söylemek yapmaya çalışıyor Nazlı.
Bunu söyleme cesaretiniz var mı yok mu?
Enver, senden tek bir şeyin cevabını istiyorum. 10 dakikadır diyorum ki Beşar Esad katil midir değil midir
Bu esastır. Ben şu anda gördüm, tüm Türkiye gördü.
Hayır.
Enver diyorum.
Bu işte Kürt meselesindeki kafa da bu.
Objektif olarak bak diyorum.
Şimdi ya o
Kürt
Ama
zaman
Bakmıyorsun.
meselesindeki kafa da bu.
bakın şimdi
ya barışın. Şimdi burada başka barıştan falan şey yapıyoruz.
Altan bırak şimdi biz tartışmaya devam edelim. Barışmayı sonradan hallederiz. Zaten bu bir tartışma. Şimdi ben sana şunu sormak istiyorum. Sen Tayyip Erdoğan'ın dış politika, tamam yani o meseleyi hallettik, görüşlerimizi söyledik. Tayyip Erdoğan'ın dış politikada bu meydan okuyan tavrı